Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tavşan yapacağız. Önce bir güzel gösterelim. Böyle şirin bir tavşanımız var. Bunun yapılışını göstereceğim. Sizlerle beraber yapacağız. 3 renkli yaptım. Tavşanın kendisi beyaz tamamen. Elbisesi pembe ve gri yaptım. Gözlerini keçeden yaptım. Keçe her yerde bulabileceğimiz kırtasiyelerde satılan siyah renkte bir keçe. Burada tırtıl arkadaş da var. Eşlik etmek istedi bizle. Şimdi yeni tavşanımı başlamak için malzemelerimi hazırladım. Ben kalan ipleri değerlendirmek için böyle tercih ettim bu renkleri. Yoksa istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Tamamen yine tavşanımı beyaz yapacağım. Pembe kısmını kahverengi yapacağım. Açık bir kahve. Yine eteğini simli yapacağım. Hoş duruyor simli. Beraber yapacağız. Başlayalım şimdi. Tığda herhangi bir, yani fark etmez ama 2 1.75 mm yazıyor benimkinde. Benim elim buna alışık. Siz istediğiniz boyutta, yani hangisini kullanıyorsanız onunla yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar tavşanımıza başlayacağız. İlk önce kulaklarından başlıyorum ben. Bunun için 4 tane zincir çekeceğiz. En baştaki zincire batacağız. Sabitledikten sonra bir zincir çekeceğim. Sonra her bir zincire ikişer defa dolacağız. İp almadan yapıyoruz bunu arkadaşlar. Amigurumi yapanlar böyle yapacak. Bilmeyenler için söylüyorum. Bilenler tabii ki de biliyorlar. Her bir zincire iki tane dolduruyoruz.
Sabitledikten sonra tekrar her bir zincire 2 tane batacağız. Biraz zor tabii ki arkadaşlar. Elleriniz, parmaklarınız acıyor bunu yaparken. Çok normal. Ben yapamıyorum demeyin. Böyle oluyor bu amigurumi. Zor yani. Evet, böyle oluyor. Yani yuvarlak oluyor ama biz onu sonradan böyle üçgen yapacağız. Devam ediyoruz. Hep böyle gidiyoruz. Her bir zincire 2 defa. Üçüncü sıradan sonra arkadaşlar bakın şöyle sayacağız. 1, 2, 3, yani yakından göstereyim. Beyaz olduğu için biraz patlıyor renk. Işık. 1, 2, 3. Üçüncü sıradan sonra artık çift çift batmıyoruz. Tek tek batıyoruz. Her birine bir tane dolduruyorsunuz. Böylece üçgen oluşmuş olacak. Böyle.
Sonra arada iki tane yine batıyoruz. Birkaç sırada bir. Şimdi tekniğini söyleyeceğim. Arkadaşlar şuradaki tane tane dolguları sayıyoruz. 22 tane olana kadar dolduruyoruz. Yani burası 22 tane olacak. Şu etrafı sayalım birlikte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Yani iki tane daha dolduracağız. Aynı deliğe tekrar iki tane dolduruyoruz. 22 oldu şu an. Bundan sonra hiç arttırmadan devam edeceğiz. Uzatacağız kulağı. Bu kulağın başlangıcı. Şöyle göstereyim. Şöyle. Dümdüz devam edeceğiz. Göz kararı ya da ben sayıyı vereceğim size. Şimdi arkadaşlar kulağımızın ucu bu. Böyle yaptıktan sonra tam 19 sıra sayacağız böyle. 19 sıra yaptıktan sonra kulağımız bitecek. Bu kulağını bitirdikten sonra diğerine geçeceğiz. Şöyle sayalım mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Tam 19 sıra yapacağız kulağımızı.
Şimdi arkadaşlar birinci kulağımız bitti. İkincisini de yaptım. İkinci kulakta aynı sayıda tekrar yaparsınız. Videoyu başa alıp tekrardan devam edebilirsiniz. Bu birinci kulağımız. Bu da ikinci kulağımız. Aynı sayıda devam ettik. Kulaklar bitti. Dibini böyle birleştiriyoruz. Yapamayanlar sonradan da iğneyle dikebilirler tavşanı. Ama yapabilenler için daha kolay. Kulaklarımız bitti. Buraya iki tane sabitlemek için zincir atıp kopartıyoruz. Kulaklarımız bitti. Evet arkadaşlar. Şimdi tavşanımızın ellerini yapacağız. El, kol ne derseniz artık. Başlayacağız. Başlamak için tekrar 4 zincirden başlıyorum. Ondan sonra sayılarını söyleyeceğim. Sayayım önce, unuttum. Evet arkadaşlar, şimdi ellerini yapımına geçeceğiz.
Elleri için 4 zincirle yine başlayacağım. 13 tane zincir halka yapacağız böyle sık iğne. Ondan sonra 20 sıra öreceğiz. Başlayalım şimdi arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. En baştaki zincire batıyoruz. Onu sabitleyip her bir zincire 2 tane doluyoruz. Teknik hep aynı arkadaşlar. Bu amigurumi zor. Yani sık iğne olduğu için gerçekten zor. Ama azimliyiz, değil mi? İlk sıramız bitti. Şimdi yine her bir zincirine diyeyim 2 tane dolduruyoruz arkadaşlar. Sık iğneler gerçekten bizi sıkıyor. Şimdi arkadaşlar burası şöyle tek tek sayacağız dolguları. 13 tane olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 dedim. Ondan sonra hiç arttırma yapmadan devam edeceğiz. O kendiliğinden kıvrılacak. Şeklini almaya başladı. Böyle devam edeceğiz. 20 sıra devam edeceğiz böyle.
Evet arkadaşlar, kolumuzu da tamamlamış bulunmaktayım. Tam şöyle saydığımızda çizgilerini alttan başlayıp 21 sıra yaptık. Yaptıktan sonra 2 zincir çekip sabitliyoruz. Sonra kopartıyoruz. Bu da kol. Kolun bir tanesi. Diğerini de yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, diğerini de yaptım. Şöyle tamamlanmaya başlıyor. Kulaklar, eller ya da kollar. Şimdi ayakları başlayacağız. Bunun için tekrar 4 zincir çekiyoruz. Her neresini başlarsak başlayalım 4 zincirle başlıyoruz. Sonra yine aynı teknik. Her bir zincire ikişer defa batıyorum. 2 dolgu. İp almadan yapıyoruz bunu. Hiç ip almadan. Amigurumi sık iğne oluyor. Hiç ip almadan her bir zincire tekrar ikişer defa batıyorum. Böylece çoğaltıyoruz. Şimdi ilk sıramız tamamlandı. Tekrar ikinci sıramızda da her bir zincirin başına ya da sık iğnenin başına diyeyim, yanlış anlaşılmasın. 2 tane batıyoruz. Çoğaltmaya devam.
Şimdi arkadaşlar ikinci sırası da bitti. Üçüncü sırasında yine sık iğne tabii ki de. Şöyle göstereyim. Görebiliyor mu bilmiyorum. Şuradaki sık iğne yerlerini sayıyoruz. Tane tane. 16 adet olacak ayaklar için. 16 yuvarlağımızdaki sık iğne 16 adet olacak. Evet. Şimdi hiç arttırmadan sık iğnelerimize devam ediyoruz. Evet, kıvrılmaya başladı böyle. Ayakların oluşumu da bu. Devam ediyoruz.
Evet. Bacağı da bu şekil. 27 sıra olacak ve bitecek. Şimdi ikinci bacağı yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi kulaklarını yaptık. Kollarını yaptık. Bacak yaptık. Şimdi ne kaldı? Kafasıyla gövdesi. Gövdesinden başlayacağız ilk önce. Bunun için de ayaklarından, yani bacaklarından başlayacağız. Şimdi şuradan sık iğne yapmaya başlayacağız. Şöyle geleceğiz ortaya kadar. Ortadan diğer bacağa geçeceğim. Diğer bacağının da böyle etrafından dolanacağız. Hep sık iğne. Buradan diğer bacağı birleştireceğiz. Sık iğne geleceğim yine. Sonra birleşmiş olacak bu bacaklar. Sonra tekrardan böyle yuvarlak, yani çize çize gideceğiz yukarıya. Gövde oluşacak. Başlayalım. Tam ortaya kadar geliyoruz. Önce şunu bırakayım. Ortasına kadar gelelim. Geldik. Hatta bir tane fazla gelmiş, onu sökeyim. Şimdi diğerine geçiyorum. Ortayı buluyorum göz kararı. Birleştirdim. Gövde yapımına buradan başlıyoruz.